Evet sevgili dostlar, yeniden merhabalar. Bugün sizlere pankek yapımını göstermek istiyorum. Gerekli olan malzemelerimiz yumurta, süt, un, şeker, kabartma tozu, vanilya. Bu kadar malzemeyle yapımına başlayabiliriz. Evet sevgili dostlar, dört tane yumurtamızı çırpma kabının içine alıyoruz. Güzel bir şekilde homojen olacak şekilde çırpıyoruz. Buna dört bardak sütümüzü, üç bardak e, unumuzu, altı kaşık da şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, altı kaşık şekerimizi de ilave ediyoruz. Güzel şekilde çırpıyoruz. Şimdi unumuza geçiyoruz. İkinci bardağı da ilave ediyoruz. Evet. Şimdi bunları güzel bir şekilde tekrardan sütümüzü de ilave ediyoruz. Sütümüzü de ilave ediyoruz. üç bardak da sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi vanilyamızı, kabartma tozumuzu da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Şöyle e, hafif macun kıvamını alacak şekilde, eğer unumuz az gelebilirse biraz daha un ekleyebilirsiniz. Çırpmaya devam ediyoruz. Homojen bir karışım yaptıktan sonra pişirmeye geçiyoruz. Evet, güzel şekilde karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, biz kalabalık olduğumuz için bu pankeki ben iki ölçüyle yaptım. Aşağıda e, pankekin tarifini sizlerle paylaşacağım. Linkte bir ölçüdür. İsteyen bu ölçüyü fazlalaştırabilir. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi tavalarımızı hazırladık. Biraz yağ gezdirdik tavalarımıza. Tavalar kızdıktan sonra şöyle kepçe yardımıyla küçük küçük kekler oluşturuyoruz. Evet, bunlar zaten hızlı bir şekilde pişiyor. İçinde çok ince döküyoruz tabii ki hamuru da. İçinde şeker olduğu için çok ince bir şekilde döküyoruz tavalarımıza. Ve bir spatula yardımı ile pankeklerimizi alt üst ediyoruz. Görüldüğü gibi üzeri baloncuk olacak şekilde, baloncuk olduktan sonra pankeklerimizi çevirebiliriz. Evet, pankekimiz bitti. Herkese afiyet olsun.